Bana göre saat. Bana göre.
Nasıl? Pusula herkese göre aynı <laughs> Hayır oğlum.
Bana doğru geliyor değil mi?
benim önümde.
Metin gülümse Çekiyorum.
Sen benim <laughs> sen benim arkamdasın. Bana doğru geleceksin sen.
Ben gelmeyeceğim
Bir vuracaksın şuna.
Flüt çeken kardeşim, acelen nedir? Nedir bu içindeki stresin, sıkıntın? Ben sana ne, yaptım ki neden bana flüt çekiyorsun?
Ne? Bekle biraz o gelecek.
Lan ananı sikim, Hüseyin şey döküldü.
Ne?
Kül tablası döküldü. Ananı sikim. Yer yanıyor lan.
Ne?
Senin info var mı?
Adam yanımda, info bu kadar. <laughs>
E, yanında mı?
Evet. Hey bro.
Bak.
Merhabalar.
Sen kaşındın ama.
Aa ben bitti sanıyorum yarış. Son bir tur daha varmış. Hadi lan bir sürpriz olur mu? Bir sürpriz olmaz arkadaşlar. Alt F dört evet. Çok güzeldi bugün.
<laughs> Geçemedim mi o yarışı?
Çok güzel gündü.
O yarışı geçemedim gerçekten.
Hayır geçemedim geçemedim.
Sen mükemmel bir detaysın kardeşim. Böyle devam et, tamam mı?
Geçemedim ama yani bu benim hatam değil.
Yok ya.
Nerede?
Benim mahallede.
Kardeş flash attım. Gitme longa bence. Geç gitme gitme.
Komşu az komşu olabilir mi lan?
Az konuşma kardeş. Aga vuramıyorum ya, ben bir oyundan bir çıkıp geleyim, bir şeyler oluyor bana. Bana bir şeyler oluyor.
Hüseyin başladı Hüseyin.
Aslında dışarıda mı oynasak ya?
Buradan sıkıyorlar ya.
Ananı ana öldüm herhalde ben. Ananı.
<laughs> Boşluğa bastım değil mi?
Yok lan kendi kaydı.
Aa, adamı gördüm şurada.
Onu nasıl?
You know, I Tokyo, if you seen it, dur ben de motora geçiyorum, dur.
Motor nasıl yapsın bunu ya?
Oğlum tek teker gideceğim, tek teker.
dolar Maaş ödemesi mi yazdı, bana mı öyle geldi?
Ha.
kırk dolar.
Seni mi çalıştırıyorsun kırk dolar?
O motor arabadan büyük ya. Gerçek manada yanlıyorum. Bak bak. Bak bak gerçek manada yanlıyorum.
Benzin biter. Benzin Benzin.
Oy.
Bakmıyor muydu lan?
Sanki tam yok dedim. Saldım orayı. Eee yeter be.
Abi solumda, hemen solumda. elli beş tarafı. Oğlum ses gelmiyor bu oyunda ya. Üstümde tam. beş yüz lira anasını. Bak. Adamlara baksana.
Ya bir takım kurun, tamam, takımın başına team leader olarak verin beni. O kadar adama eğittik lan.
One minute thirty-seven seconds later.
T'ye basıp duruyorum şey için.
Hüseyin Hulusi Akar aradı lan. <laughs> Diyor ki ben biraz tatile ihtiyacım var, yerime bakacak bir lider lazım diyor.
Ya silah da önemli, tamam da mermi daha önemli.
Köpek var burada, abiti var. Kimin lan bu? <laughs> Oo, altı yüz on dokuz çekmiş köpek.
E, A.
Kör kurşun girdi cana.
Ne oldu?
Oğlum tam şey atıyordum lan.
Short lower.
B geldi. E, lower var.
Mid öldü. Lower var. Lower öldü.
Abi.